Nasılım ama Metin abi kabul et. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Metin abi kabul et. on numaraydı ya. Değil mi? Ha? Vallahi. O zaman gidelim Metin abi. Hadi o zaman. Nereye gidiyoruz?
Dikmen Yaylası.
Evet, Dikmen Yaylası'na gidiyoruz buraya. Şimdi birazdan Dikmen Yaylası'na giriş yapacağız. Evet. Buradan gözüküyor mu bilmiyorum. Aha. Türk bayrağı. O zaman Metin abi buyur. Dikmen'e hoş geldin Metin abi. Devam et.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are.
Evet. Önden büyükler. Alexa ha?
Nereye böyle, tepeye mi?
Ha tepe.
Ee, abi tepede çok rüzgar var.
Sıkıntı yok ya, uçmayız.
Abi e, taşlar çok sivri, kesebilir yani.
Tamam.
Tamam abi.
Oradan mı geliyoruz?
Evet abi, oradan geliyoruz.
Nasıl, iyi miydi?
Çok rüzgar var. Abi çok rüzgar var.
Arkadaş beklemesin de gideyim ben de. Hadi görüşürüz. Metin abi, aldığım muhabbete göre taşlar çok keskin ve acayip bir rüzgar varmış. Allah'ım yarabbim, rüzgar buradan geliyor. Oğlum uçurumlar var ya. Hadi o zaman. Zirveye çıkalım ya şu tepeye. O, oradan paraşütle atlarız aşağıya. Hadi yapalım. Benim be. Pislikler bile çamurladı
Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the
Vallahi bu tarafa uçuyorum ya. Metin abi duramıyor. Acayip bir şey var. Evet, acayip bir rüzgar var. Metin abi şurada. Metin abi. Ulan ne biçim rüzgar vardı ya. Ellerim dondu ya, ellerim dondu. Bir de motor tutmasam uçacağım ha. Evet, rüzgara rağmen tepeye çıktık. Şimdi iniyoruz.
Evet, karşınızda Metin Kuşcan. Bugün A T V'si ile bize katıldı. Bugün ne yaptık Metin abi? Bugün Dikmen'e çıktık.
Dikmen Yaylası yaptık. Dikmen Yaylası'ndan indik aşağı, bir çay içtik Dikmen kahvesinde. Ee, <clears throat> güzeldi. Dikmen gez, gel, herkesin gelmesini, görmesini tavsiye ederim.
Evet, e, gerek doğasıyla gerek yeşiliyle çok güzel bir yer Dikmen Köyü. E, burada e, büyük bir yayla var. Biz en zirveye çıktık. Fakat orada acayip bir rüzgar vardı ama inanılmaz bir derecede keyif aldık. Çünkü hani bu adrenalin, bu heyecan duygusu bizi bayağı mutlu ediyor. Nedense bilmiyorum da.
Videonun ortalarında görürüz zaten orada e, o zirveyi.
Aynen. Bunu da videoda zaten net bir şekilde göreceksiniz. Baya baya yaşadık ya rüzgarı.
Evet, çok rüzgar. Zor durduk ayakta ya, itikliyordu işte. Motorla zor durdun sen.
Evet. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hadi sağ olun.
Ben de şimdi çıktım. Evet sayın seyirciler.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you To here and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to